Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kıymetli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, hala da derslerimiz edevatü leti tüzimu fiilen mudari'an vahiden, bir muzari fiili cezmeden edatların üzerine devam edecek. Bugün de arkadaşlar ekranda da göründüğü gibi lamul emir, emir lamı ile ilgili arkadaşlar. Biliyorsun emir fiilleri iki kısma ayrılır arkadaşlar. Hazra, önümüzdeki hazra olan birinci, ikinci şahslara olan emirler vardı. Mesela git, oku, yaz. Bu bizim muhatabımız olan bir insana, bir kişiye emrettiğimiz zaman, ama gaybe olan emir arkadaşı bu şekilde yapılmaz. Lamla yapılır. Bak, bak dikkat edersin burada lam, lamul emir arkadaş. Şimdi bunları göreceğiz. Lamul emir üçüncü şahıslara, tekil olsun, ikil olsun, çoğul olsun, üçüncü şahıslara, yani muhatabımız olmayan insanlar arkadaşlar bu şekilde lamul emirle yapıyoruz. Bunu dikkat edersin burada arkadaşlar. Huve yesebu gidiyor. Bakın burada huve yesebu. Ama gitsin dediğimiz zaman ne yapmamız gerekir? Muzari fiilin önüne lami getiriyor. Liyezheb gitsin. Biliyorsun bu üç, e, dört tane edatımız lam, lamul emir, lamun nehi, e, lemme, de, e, lem. Bu dört tane edatlarımız arkadaşlar muzari fiillerin önüne geldiği zaman muzari fiillerin sonları ne yapıyordu? Muzari fiillerin sonları cezme çeviriyordu. Eğer muzari fiilleri ef'alu arba e, sonu vav nun, elif nun, ye nun olmazsa cezimli olur. Eğer sonu bu artı e, vav nun, elif nun, ye nun ile biterse arkadaşlar sonu arkadaşlar o nunlerin atılması gerekir. Eğer sonu illet harfi e, olursa biz birinci dersimizde bunu gördük. İllet harfi varsa e, bu e, cezim edatları muzari fiillerin önüne geldiği zaman fiilin sonundaki illet harfi kalkmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi bunların üzerine detaylı bir şekilde görelim arkadaşlar. Yezhebu gidiyor, liyezheb gitsin. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yezhebeni gidiyorlar, ikisi gidiyorlar. Liyezhebe ne oldu arkadaşlar burada sizce? Bakın bunun düştü burada değil mi? Yezhebeni ikisi gidiyorlar. Lame emir önüne geldiği zaman ne yaptı? Liyezhebe. A burada ne düştü arkadaşlar? Burada nün düştü. Demek ki e, evet şöyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. E, bu nunlar arkadaşlar dikkat ettiyseniz burada A burada bir nun düşmüş. A buradaki nunumuz yezhebeni bu e, raf alametidir, öte alametidir. Bak burada nun düşmüştür burada. Şurada da hum yezhebune. Onlar gidiyorlar. Hum onlar. Yezhebune gidiyorlar. Ya da bunu okumasak Yezhebune gidiyorlar. Bak vav nunle bitti değil mi arkadaşlar? Lame emir getirirsem liyezhebu gitsinler dediğimiz zaman arkadaşlar bak burada ne düştü? Buradaki nun düştü. Bak burada nun düştü değil mi? Bu elifül farikadır. Bu da burada faildir. Hiye tesebu o bayan gidiyor biliyorsun. Bayanların üçüncü tekil şahsları T ile başlar. Erkeklerinki Y ile. Mesela burası hiye değil de huve olsaydı huve yezhebu diyecektik. Tamam mı arkadaşlar? Ama bayan olduğu için bayanların üçüncü tekil şahsları ve ikinci şahısları daima T ile başlamamız gerekir muzaride. Tezhebu gidiyor o bayan. Liteseb o bayan gitsin. Baksana arkadaşlar bu lem gelince ne oldu? A bu e, mu, e, muzari fiili sonu cezme dönüşmüş oldu. Tezhebeni yine o iki bay bayan gidiyor. İkisi gidiyor arkadaşlar. Eğer bunlar muhatap erkek için de diyebiliriz. Muhatap kadın da ama bayanların iki, ikili gaybi T ile başlar. Tamam mı? Erkeklerin ikili gaybi Y ile. Yezhebeni o iki erkek gidiyor. Tezhebeni e, o iki bayan gidiyor. Ama bunları muhatap düşünürsek muhatap o zaman hem kadınların muhatabı hem erkeklerin muhatabı tezheben ile yapılır. Tamam mı arkadaşlar? Bak ama buradan ne anlaşılıyor? Aa, burada demek ki onlar gayiptirler. Bu humeden dolayı. Hume tezhebeni o ikisi gidiyorlar. Li tezhebe o ikisi gitsin. Tamam mı arkadaşlar? Bak gördün mü? Lam emir geldi. A burada lam emir arkadaşlar ne yaptık? Önüne koyduk. A bu lam emri arkadaşlar koyduk. Şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar li tezhebe gitsinler arkadaşlar. Hunne o bayanlar. Arkadaşlar hunne bayanlar yezhebne. Bayanların gayip çoğulu daima ve muhatap çoğulu. Mesela yezhebne tezhebne. Bunlar mebni olduğu için bu nünler düşmesi. A bu nun arkadaşlar. A buradaki nun gibi değildir. Yani buradaki nun arkadaşlar A buradaki vav nunle biten nun gibi değildir. Bu nun mebnidirler arkadaşlar. Bayanların gayip çoğulları mesela o bayanlar gidiyorlar ya da siz bayanlar gidiyorsunuz. Tezhebne, yezhebne bu nunler mebni oluşlarından dolayı arkadaşlar bu nunler düşmez. Bak yezhebne gitsinler. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu nun hala da burada arkadaşlar. Gördünüz değil mi? A buradaki dikkat edersin arkadaşlar. Evet. A bu nun hala da buradadır arkadaşlar. Düşmemiştir burada. Huve yeclisu. Bak o erkek oturuyor. Li yeclis otursun. Bak burada lame emir geldiğinde ne oldu arkadaşlar? Lame emir gelince ne oldu? A burada bak dikkat ettiyseniz bu lam ne yaptı? Bunun sonu cezme çevirdi, bir de emir verdi. Li yeclis otursun. Hume yeclisani. O ikisi oturuyorlar. Lame emir gelince ne oldu? A bu nun düştü. Liyeclise ikisi otursunlar. Değil mi arkadaşlar? Yeclisune dikkat edersin burada. Yeclisune oturuyorlar. Liyeclisu otursunlar. Demek ki burada arkadaşlar biz bunlara E, vav nunle biten, elif nunle biten, ye nunle bitenle biz bunlara ef'alu hamse diyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Sonu elif nunle bitmeyen, vav nunle bitmeyen, ye nunle bitmeyen biz bunlara ef'alu arba diyoruz. Bunu da unutmayalım. Bir not olarak yazalım arkadaşlar. Yeclisune oturuyorlar. Liyeclisu otursunlar. Bak gördün mü arkadaşlar? Liyeclisu otursunlar. Burada ne düştü? Nun düştü. Bir de bunu emre çevir. Demek ki bu lamül emir arkadaşlar gayip olan üçüncü şahıslara, ister bu üçüncü şahıs tekil olsun, ikil olsun, çoğul olsun, onlara verdiğimiz emirlerde biz bu lamları kullanırız. Ama bu lamlar demin de söylediğim gibi e, muzari ef'alu hamse ile sonun cezimli olur. İllet harfi varsa fiilin sonunda illet harfi kalkar. E, ef'alu hamse vav nun, elif nun, e, eliye nunle biterse abu nunler emir halinde arkadaşlar geldiği zaman burada nun düşmüş. Gördünüz mü arkadaşlar? A, burada bu nun şu anda burada yoktur. Burada yoktur. Değil mi arkadaşlar? Bak bu ef'alu arba olduğu için burada sonun cezimli olmuş. Evet arkadaşlar. Hume teclisani o ikisi oturuyorlar. Li teclise otursunlar. Evet gördünüz ikisi otursunlar arkadaşlar. Yeclisne burası bayanların gayip çoğulu olduğu için demin de söylediğim gibi bu nunler mebnidirler, bunlar düşmezler. Liyeclisne bayanların gayip çoğulları ve bayanların muhatap çoğulları arkadaşlar bu nunler düşmezler. Liyeclisne otursunlar. Yektubu yazıyor. Bu ef'alu arbadır arkadaşlar. Bak sonu elif nun, vav nun, ye nun yoktur. Sadece burası cezimli olacak. Yektubu yazıyor. Liyektub yazsın. Yektubani ya, ikisi yazıyorlar. Emre çevirdiğimiz zaman bak burada abu nun burada kalkacak şimdi arkadaşlar. Abu nun a burada şimdi kalkacak arkadaşlar. Dikkat edersiniz. A burada. Liyektube bak burada nun gelmedi. Liyektube yazsınlar. O ikisi yazsınlar. Yektubune yazıyorlar. Bak burada arkadaşlar ne vardı? Nun var değil mi? Emre çevirdiğimiz zaman arkadaşlar bunu emre çevirdiğimiz zaman ne olacak şimdi? Bunun düşünce liyektubu yazsınlar arkadaşlar şeklinde. Bunlar Türkçeli olduğu için biraz hızlı bir şekilde bunları tarif etmeye çalıştım arkadaşlar. İyi, bak dikkat ederseniz lamul emir ile yalnız gayib ve gaybe, yani gayib erkek, gaybe de bayan. Üçüncü şahıs kişiye veya kişilere yapılır. Birinci şahsa mesela kendime ben bunu yap de, diye, diyemeyiz arkadaşlar. Bu e, emir lamları e, iki, evet arkadaşlar, üçüncü şahıslara yapılır. Bakın lamul emir ile yalnız gayip, gayip erkek. Evet gaybe bayanlar. Hem erkek hem bayanın üçüncü şahsı. Ben, sen, o. O gitsin. O okusun. O yazsın. Onlar yazsın. O ikisi yazsın. Bu şekilde arkadaşlar bu lamul emir üçüncü şahıslara yaptığımız emirlerde bu lam harfi kullanıyoruz. Bu lamlar birinci ve ikinci şahıslar için emir yapılmaz arkadaşlar. Dikkat edin. Sen, a bu, sen git denilmez. Tamam mı? Ya da ben kendime emredemem burada arkadaşlar. Sadece bu lamlar, bak burada zaten özet olarak bunu yapmışım. Lamul emir ile yalnız gayib ve gaybi üçüncü şahıs kişiye veya kişilere yapılır. Bu lamul emir birinci ve ikinci şahıslara emir yapılmaz arkadaşlar. Bu notu da alalım. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar bunu da yapalım.
E, bu sayfamızı da birlikte yine analizleri yapalım. Bak lamul emir değil mi arkadaşlar? Lamul emir, emir lamı. Yesebu Muhammedun ilel medreseti. Gördün mü arkadaşlar? Muhammed okula gidiyor. Daima arkadaşlar bir fiil cümlesi tercüme edilirken önce öznemizi tercüme ediyorum. Sonra cümlenin sonuna gidiyorum. Soldan sağa dönüyorum arkadaşlar tercüme. Son olarak burası yüklem olduğu için burası tercüme. Yesebu gidiyor. E, Muhammed'in Muhammed faildir. İle harf cerdir. Biliyorsun yirmi bir tane harf cer var. Bunlar isimlerden önce gelirler ve kendinden sonra isimlerin sonları neye çeviriyorlar? Esra. Bak burada esradır. İlel medreseti. Burada esra olması abu sebep olmuş arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? A burası sebep olmuş arkadaşlar. Evet, demek ki burası faildir. Burası harf cer. Burası ismi mecrur. Burası yüklem. Önce nerede tercüme yapıyor? A burada. Muhammed okula gitti. Peki bu harf cer a bu fiile mutaallik olmuştur. Mana olarak buraya bağlanmıştır. Ya da bu fiil geçişsiz bir fiil olduğu için, lazım fiil olduğu için buna mef'ulun bihi gayr sarih de diyebiliriz. Bak arkadaşlar ben bu fiili, bak yesebu değil mi arkadaşlar? Şöyle. Bak sonu nedir? Sonu ötelidir. Yesebu değil mi arkadaşlar? Evet. Yesebu. Ben bunu emre çevirirse ne yapacağım? Liyezheb gitsin Muhammedun ilel medresi. Muhammed okula gitsin. Ama burada Muhammed okula gidiyor değil mi arkadaşlar? Muhammed okula gidiyor. Ama bunu emre çevirdiğimiz zaman ne yapılır arkadaşlar? Liyezheb gitsin. Burada emir veriyorum. Bu lame emirdir ya. Liyezheb sonu da cezimli oldu. Muhammed faildir. İlâ harf cer. Burası ismi mecrurdur. Muhammed okula gitsin şeklinde tercüme ediyoruz. Yezhebeni. Bak burada ef'alu hamse geldi. Ama bu ef'alu arba'dır. Sonu elif nunle bitmeyen, vav nunle, vav nunle bitmeyen, ye, e, ye nunle bitmeyenleri biz bunlara ef'alu arba diyor. Ama bu elif nun, vav nun, ye nunle biteni biz bunlara ef'alu hamse beş fiil diyoruz. Yezhebani ilel medreseti. O ikisi, bak ikisi okula gidiyorlar. Ben bunu emre çevirirse ne yapacağım? Bakın liyezhebe burada ne düştü? A buradaki nun düştü arkadaşlar. Değil mi? Liyezhebe gitsin ilel medresi. O ikisi okula gitsinler. Şuraya geliyorum. Yezhebune ilel medreseti. Onlar okula gidiyorlar. Bak burada çoğuldur arkadaşlar. Yezhebune ilel medreseti. Okula gidiyorlar. Burası e, haberdir, fiildir. Ef'alu hamsedir. İle harf cer, ismi mecrurdur. Yezhebune ilel medreseti. Ben şimdi onlar okula gidiyor. Bunlara emir verirsem karşımdaki bir insan diyor ki onlara söyle okula gitsin, ne yapacağım? Liyezhebu ilel medreseti. Okula gitsinler. Bak burada lamel emir geldi arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Lamel emir geldi. Ne yaptı? Bu bunun sonu ne? E, cezim yaptı. Bunun cezim alameti ne oldu? Nünün düşmesi burada cezmin alameti demektir.
Evet, evet. Tezhebu Ayşetu ilel medreseti. Ayşe okula gidiyor. Bu T arkadaşlar üçüncü bayan şahıslara T ile başlar. Erkek olsaydı Ayşe değil de Muhammed olsaydı o zaman yezhebu olacaktı arkadaşlar. Ama burada bayan olduğu için bayanların üçüncü şahısları T ile başlar muzaride. Tezhebu Ayşetu ilel medreseti. Ayşe okula gidiyor arkadaşlar. Burası da harf cer olduğu için bunun sonu ese olması şarttır. Bak bunu emre çevirse mesela Ayşe okula gitsin desem litezheb Ayşetu ilel medreseti. Ayşe okula gitsin. A, dikkat ettiniz mi arkadaşlar burada? Ne olmuş? Evet. A burada e, lam, lamel emir arkadaşı gelmiş. Onun sonu cezim yaptı arkadaşlar. Liyezheb. A burası da ne olmuş? Bu lam emirdir arkadaş. Litezheb gitsin. Ayşetu faildir. İlel medrese harf ismi mecrur. Ayşe okula gitsin. Burası yüklemdir. Bu da lam emirdir arkadaşlar. Harf kabul ediliyor. Tezhebani ilel medreseti. İkiniz okula gidiyorsunuz. Bakın arkadaşlar tezhebani ikiniz okula gidiyor. İkisi iki bayan okula gidiyor. Aslında burada e, muhatap erkek bayanlar da T ile başlar. Ama gayib bayanlar T ile başlar. Tıpkı gayib bayanın tekili de T ile başlardı. Tezhebani ilel medreseti. O ikisi okula gidiyorlar. İki bayan. O iki bayan okula gitsin dersem o ne yaparım bu lami? Li tezhebe. Bak burada nun düştü. A burada nun vardı ya. Kırmızıya boyamış mı? Evet. Li tezhebe gitsin ilel medresi. O iki bayan okula gitsin. Yezhebne ilel medresi. Onlar okula gidiyor. Bak burada bayanların çoğulu arkadaşlar. Demin de söylediğim gibi bayanların muhatap ve gayipleri arkadaşlar nun e, bunlar mebni oldukları için mebni sabit, yani değişmezler arkadaşlar. Bunlar mebni oluşlarından dolayı muzari fiili mu'raptır. Yalnız e, muhatap bayanlar ve gayip bayanlar bunlar mebnidir. Nun e, cezm edatları yani emirde gelse sonları bu nunlar kalkmaz, düşmez. Abu nun, abu nun gibi değildir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yezhebne ilel medreseti, okula gidiyorlar. Bak liyezhebne, li şöyle yapalım arkadaşlar. Li şöyle eksik kalmış. E, li tezhebne arkadaşlar. Evet. Okula gitsinler arkadaşlar. A burada şöyle olmuş. Li tezhebne. Evet. Evet. Li tezhebne gitsinler arkadaşlar. Evet. Li tezhebne ilel medreseti. Okula gitsinler arkadaşlar. Gördün mü arkadaşlar? Yezhebne ilel medreseti. Şunu şöyle yapalım. A böyle. Li yezhebne ilel medreseti. O bayanlar okula gitsin. Li yezhebne. Evet arkadaşlar. Yezhebne. Bak li yezhebne gidiyor ilel medreseti. Bayanlar okula gidiyor. Li yezhebne. Ne oldu arkadaşlar? Bayanlar okula gitsinler. Yezhebu Halidun ilel camiati. Halid e, üniversiteye gidiyor. Bakın sonu nedir arkadaşlar? Sonu ötelidir. Emir fiili gelince ne oldu? Emir edatı gelince ne oldu? Liyezheb Halidun ilel camiati. Halid üniversiteye gitsin. Bu lam-ı emirdir. Bu muzari fiilidir. Cezim olmuş. Lamla cezim olmuş. Halid faildir. İle harf de camiati ismi mecrur olmuş. Yezhebani Evet, yezhebeni ikisi gidiyor. Bakın arkadaşlar, yezhebeni gidiyor ilel camiati. O ikisi üniversiteye gidiyor. O iki erkek. Bunu emre çevirirsem gitsinler. Ne diyeceğiz? Liyezhebe ilel camiati. İkisi ikisi üniversiteye gitsinler. A burada lam-ı emir gelince A buradaki nun düşmüş arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Liyezhebe ilel camiati. O ikisi üniversiteye gitsinler. Yezhebune gidiyorlar. Bakın burada vav nunle gelmiş. Burada elif nunle gelmişti. Bunlar daima emir halinde bu nunler düşüyor. Yezhebune ilel camiati. Onlar üniversiteye gidiyorlar. Lam-ı emir getirdim. Evet, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle yaparız. Evet. Evet. Li tezheb arkadaşlar şöyledir. Şu şekilde. Li, li, e, evet. Liyezhebu. Evet. A bu şekilde. Liyezhebu e, ilel camiati üniversiteye gitsinler. Bu lam-ı emirdir. A bu lam-ı emirdir. Liyezhebu gitsinler. Ne düştü burada arkadaşlar? Nun düşmüş. Gördünüz değil mi? Yezhebune ilel camiati üniversiteye gidiyorlar. Burası muzari fiilidir. Vav'un nun ref konumundadır. Vav faildir. İla harfi cerdir. El camiyeti ismi mecrur. Li yezhebu gitsinler. Lam harfi e, lamel emirdir. Yesebu muzari fiili cezim olmuş. Neyle cezmi? Lamel emirle cezmin. Cezm alameti nedir peki burada? Nunun düşmesi burada cezmin alameti göstergesidir. İla harfi cerdir. Camiyeti ismi mecrur. Li yezhebu ilel camiati. Evet. Evet, o erkekler üniversiteye gitsinler arkadaşlar şeklinde tercüme etmiş olmuş olduk. Değerli arkadaşlar, bu dersimiz bitti. Başka bir derste yine buluşmak üzere. Yüce Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.